Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda yine bir geri dönüşüm değerlendirme projesi var. Bir önceki videoda böyle kot kumaşların değerlendirme projesi göstermiştim. 3 adet giysi projesi. O projeden artan böyle kare şeklinde kestiğim kumaşlar vardı. Onları böyle minik keseler yaparak değerlendirdim. Siz de evdeki kot kumaşlarınız varsa, eski kot giysiler vesaire, böyle minik proje yapabilirsiniz. Bu keseler çok kullanışlı. Evde dekorasyon malzemesi olarak kapı kulplarına asılabilir, kapı kollarına, dolap kulplarına asılabilir, hediye paketi, hediye kesesi olabilir ya da böyle daha minik boyutta yapılıp işte nikah, mevlüt, düğün, doğum günü vesaire gibi organizasyonlarda hediye paketi, hediye kesesi olarak da kullanılabilir. İçine işte böyle kokulu sabunlar konup ne bileyim çekmecelerde muhafaza edilebilir ya da hediye edilebilir gibi. Şimdi başlayalım nasıl yapıldığına. Bu kot kumaşların nasıl çevresinin yapıldığını bir önceki videoda göstermiştim. Burada da hızlıca anlatayım. Şimdi şöyle bir kare kesmiştim diğer proje için. Bunun kenarları 12 santim. 12 santim kenarlı kareler bunlar. Bunların kenarını ben daha sağlam olması için evimde de makine, dikiş makinesi olduğu için kenarlarını bakın böyle sürfle yapıyorum. Ama illa gerekmiyor sürfle yapmak. Normal direkt tığlayarak da başlayabilirsiniz. Şöyle zaten çok sıkı bir şekilde tığlıyoruz. Şimdi bir önceki projede etrafını beyazla yaptığım için şurada delikler görünüyor. Normalde şu tığ kullanıyorum ben. Böyle dantel tığ, incecik. Kot kumaşı ne kadar kalın olursa olsun bu tığ kumaşa giriyor arkadaşlar. Bakın şöyle, bu daha önceki tığlamadan artan kalan delikler. Ama şurada göstereyim mesela. Bakın direkt battım. Gördüğünüz gibi yani çok kolay bir şekilde hemen batıyor. Dantel tığ, bunun numarası yok. Ama hani 50 numara dantel ipliğini, ağ ipliğini, yakaları vesaire ördüğüm tığım bu. Şimdi ip olarak da böyle merserize ipler kullandım. Bu Alize Diva. Böyle ince ipler. Kalın ip de olsa fark etmiyor arkadaşlar. Bu tığla yapabiliyoruz. Bir önceki videoda göstermiştim. Şöyle göz kararı İlla sürfle yapmak istiyorsanız elde de yapabilirsiniz ama dediğim gibi gerek yok. Bu şekilde hiç sürfle yapmadan hazırladığım projelerim de var benim. Halen daha kullandığım. Evet, şöyle göz kararı yarım santim kadar aralıklarla tığlıyorum her tarafını. 1-2 zincir çekiyorum arada. Evet, elinizin sıklığına göre bu sık iğne sayısını ayarlayabilirsiniz. Ben 15 sık iğne yapıyorum. Yani şu kenardaki sık iğne sayısı 15 olacak şekilde öyle denk geldi. Evet, 1 2 zincir çekip hemen batıyorum. 1 2 zincir. Böyle göz kararı bakın. Bu şekilde şu köşeye kadar gelelim. Evet, köşeye geldim. Köşede 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum ve aynı deliğe batıyorum. Şöyle bakın yüksekçe çekiyorum. Hani şu alanı alacak şekilde ilmeğimi çekiyorum. Hani kumaşı şöyle kıstırmadan yine iki zincirle devam ediyoruz. Evet. Etrafını yapalım. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi her iki parçanın da kenarlarını yaptım. Kenarları yaptıktan sonra iki parçayı birleştirmeden önce ön parçanın üzerini böyle süslüyoruz. Ben nakış işledim. Brezilya nakışı benzeri nakış, el nakışı, basit nakış işledim. Bu işlemelerin nasıl yapıldığını bir videoda anlatmıştım. Örgü üzerinde göstermiştim. Zaten YouTube'da çeşitli daha profesyonel videolar bulabilirsiniz. İlla böyle işlemek de gerekmiyor. Şöyle minik motiflerle süsleyebilirsiniz. Şöyle bunları dantel ipliğiyle ördüm. Renkli dantel iplikleriyle. Şöyle üstüne mesela kare motifler dikebilirsiniz. Bu da çok tatlı olur. Bakın şöyle. Ya da şöyle minik çiçekler yapıp dikilebilir. İşte boncuklarla, pullarla süslenebilir. Şöyle şey olabilir mesela bu Efe oyası. Bu Efe oyaların nasıl yapıldığını da göstermiştim. Açıklama kısmına linklerini bırakırım. Şu işlemenin de linkini bırakırım. Mesela nikah, sünnet vesaire için böyle minik nazar boncuğu motifleri yapılıp üzerine dikilebilir. Gayet de hoş olur. Evet, bu işlemeyi yaparken şöyle minik bir kasnağa geçirerek yaptım arkadaşlar. Bu işlemelerde de normal gene örgüde kullandığım ipleri kullandım.
Alize Diva çoğunlukta. Evet, böyle minik bir kasnağınız yoksa direkt de işleyebilirsiniz. Kot kumaşı kalıplı, dokulu bir kumaş zaten rahatça işlenebilir. Evet, şimdi şöyle ters yüzlerini birleştirip ön yüzünden itibaren kenarlardan tığlamaya başlıyoruz. Şöyle. Evet, şimdi yukarı kısmını örerken, yani bu tığlama kısmını geçtikten sonra şöyle 4 numara tığa geçtim artık. Bu tığla yapacağım. Evet, şöyle köşeden itibaren başladım. 1, 2, 3 zincir. Şöyle şu boşluğa batıyorum. Sonra şu boşluktan ilmek alıyorum ve arkadaki ilmeğin boşluğundan alıyorum. Şöyle 1, 2, 3 zincir ve bakın şuradaki ilmek arasına batıyorum. Şöyle kıstırıyorum. Sonra yine şuradan şu boşluğa batıp arkadaki ilmeğin bakın şöyle boşluğuna batıp kıstırıyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çekip şu boşluğa şöyle kıstırıyorum. Evet. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi üç kenarını bu şekilde birleştirdik. Evet, kesenin ağzı burası. Şimdi burada file işi yapacağız. Evet, şöyle batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve şu ilmeklerin tepesine şöyle batıyorum bakın. 1, 2 de çekiyorum. 1, 2 zincir doluyorum. İlmek tepesine batıyorum. 1, 2 zincir, ilmek tepesine. Evet. Bu şekilde böyle bütün ağız kısmının etrafını birinci sırayı tamamlayalım. Evet, birinci sırayı tamamlıyorum. Şöyle kıstırdım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şöyle trabzanların köşelerine batıyorum. 1, 2 zincir.
1 2 zincir. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde toplam 6 sıra öreceğiz. Böyle dümdüz 6 sıra örelim. Evet, 6 sıra ördüm. 1 2 3 4 5 6. Şimdi kenar oyasını yapacağız. Şöyle istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz. Ben şöyle yapıyorum. 1 2 zincir çekip aynı deliğe ikili trabzan, sonra yine aynı deliğe ikili trabzan, 3 tane trabzan oldu. Bunu direkt şuraya kıstırıyorum. Şöyle bakın. Yine 1 2 zincir çekip aynı yere ikili trabzan, aynı yere ikili trabzan ve şuraya kıstırıyorum. Evet. Bütün etrafını böyle tamamlayalım. Evet, kenar oyasını da yaptık. 1 2 3 4 5 6 sıra ördükten sonra kenar oyamızı yaptık. Şimdi kordonunu yapacağız. Normal zincir çekeceğim ama öncesinde ufak bir çiçek yapacağız. Çiçek yerine zincir çekip boncuk da geçirebilirsiniz. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Kıstırıyorum. 1 2 3 zincir. Üçlü trabzan yapıyoruz. Evet, 3 tane oldu. Şimdi 1 2 3 zincir çekip şöyle göstereyim, daha rahat olur. 3 zincir çekip yine batıyorum. 1 2 3 zincir, üçlü trabzan, yine üçlü trabzan, 1 2 3 zincir, 2 tane yaprak yaptık. Bir tane daha yapacağız. Şöyle çabucak örüyorum. Evet, bir yaprağı da yaptık. Şimdi istediğimiz uzunlukta zincir çekiyoruz. Ben 110 zincir çekiyorum. Şöyle bakın. Şöyle açtığımızda şu kadar boşluk kalacak bir uzunlukta zincir çekeceğim. Şöyle çekmeye başlıyoruz.
Evet, 110 zincir çektim. Şimdi ipimi bir miktar uzatarak şöyle şu minik çiçeği yapmaya yetecek bir miktar göz kararı tespit edip kesiyorum. Evet. Bu şekildeyken bakın bir ucunda normal örgüm devam ediyor. Bir ucunda çiçek var. Şu zincir kısmından şöyle geçiriyorum. Şurayı atlıyorum. Birinci deliği şu ikinci delikten geçiriyorum. Tam ortada bir noktadan. Evet. Hepsinden teker teker sırayla bakın geçiriyoruz. Evet, tamamını geçirelim. Evet, sonuna kadar geçirdik. Şöyle ipimizi dışarı çekelim. Evet. Şöyle bakın. Şöyle ortalıyoruz. Evet. Şimdi şu uç kısma da aynı şekilde çiçeğimizi yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir atlayıp 6.ya batıyorum. Şöyle 1, 2, 3 zincir çekip içini dolduruyorum. Aynen diğer çiçeği yaptığım şekilde burada zincirin ucuna çiçeğimizi yapıyoruz. Evet, her iki uçta da çiçeğimiz tamamlandı. Her iplik koparmadan sonra şu kestiğimiz iplik kısmını şöyle tığla hemen içeri alıyoruz, hiç bekletmeden. Evet, ilmeklerin arasından geçiriyoruz ve ipi temizlemiş oluyoruz. Evet, kesemiz hazır arkadaşlar. Şöyle, evet, bunun içine ben mesela şu sabunlardan koyup hediye edeceğim. Bu sabun kılıflarının nasıl yapıldığını da ayrı bir videoda anlatmıştım. Şöyle bakın. Çok güzel bunlar, kokulu sabunlar, çekmece içlerine vesaire falan çok güzel oluyor. Aynı zamanda dekoratif materyal, işte hediyelik obje gibi kullanabilirsiniz. Şöyle tatildeyken sahilden topladığım taşlarla da şu şekilde çalışmalar yapmıştım. Şöyle bakın, değişik taşlar.
Aynı yöntemle. Evet. Bu şekilde bu tip şeyler de içlerine koyarak hediye edebilirsiniz. Ya da değişik şekillerde kullanabilirsiniz. Şöyle. Evet, bu şekilde tatlı bir obje oldu. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.